Kadın kılığına giren on yedi yaşındaki genç otuz beş yaşındaki husumetlisini öldürdü. Tanınmamak için peçe takan katil zanlısı işlediği cinayetin ardından kaçtı ancak kendisine yardım eden üç kişiyle birlikte kısa sürede yakalandı. Katil zanlısının abisinin üç yıl önce öldürüldüğü iki aile arasında kan davası olduğu belirtildi.
otuz beş yaşındaki genç adamı çalıştığı sanayi sitesinde husumetlisi vurdu. on yedi yaşındaki katil zanlısı peçe takıp kadın kılığına girdi. Cinayeti öyle işledi. Taksiyle gelen zanlı silahını ateşledikten sonra olay yerindeki boş kovanları topladı. Sonra geldiği taksiye binip kaçtı. Arkadaşlarıyla sohbet ederken vurulan Rıdvan Güner kaldırıldığı hastanede kurtarılamadı. Mersin polisi tetiği çekenle birlikte dört kişiyi gözaltına aldı. İddiaya göre taraflar arasında kan davası vardı. on yedi yaşındaki katil zanlısı abisinin öldürülmesinden sorumlu tuttuğu Rıdvan Güner'e husumet besliyordu. Cinayetin sebebi buydu. Cinayetle ilgili katil zanlısıyla üç yakınının sorgusu sürüyor.